Merhaba arkadaşlar. Videonun girişindeki soruları kendinize sorduğunuzu biliyorum ve sınav yaklaştıkça bu soruları daha çok sormaya başlayacaksınız. Bu sorulara olumlu cevap verebileceğimiz arkadaşlarımız gerçekten bundan önceki dönemi elinden geldiğince doğru işler yaparak geçirmiş ve bundan sonraki dönemde de yine aynı doğru işleri yapmaya devam edecek olan arkadaşlar. Şimdi burada çok farklı yorumlar yapabiliriz, çok farklı şeyler söyleyebiliriz ama geçen yıl bana bu soruyu en fazla soran arkadaşlarınızdan bazılarıyla başarı hikayesi çektim. Biyojedi.com'da birebir görüştüğüm arkadaşlarınız vardı. Onlarla çektiğim başarı hikayelerini hafta sonundan itibaren sizlerle paylaşacağım. Ya burada gerçekten hani o kadar çok bu soruyu duyduğum arkadaşlarınız var ki mesela sevgili Eray var. Yani 110 binden Hamda 13 yerleştirmede 17 bine çekip Karabük Üniversitesi Tıp Fakültesine girmeyi başarmış bir arkadaşımız. OBP'si 81 ve hocam olur mu diyordu her seferinde. Ben hep olacağını söylüyordum ve o da inanıyordu. Ama elinden geleni yaptığını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ya bugün şimdi peş peşe sonuçlarını paylaşacağım arkadaşlarınızın hepsiyle telefon görüşmesi yaptım. Herkes çok mutlu bulunduğu yerden. Ben hep size bunu söylüyorum. Yani siz sonuçtan değil süreçten sorumlusunuz. Siz elinizden geleni yapın. Mutlaka mutlu olabileceğiniz bir yerlere gideceksiniz sevgili arkadaşlar. Eray'ın şimdi sonucuna bir bakalım. Nasıl çekmiş, ne yapmış 81 OBP ile. 110.745'ten arkadaşımız 81 OBP ile buralara kadar çekmeyi başardı. Ve şu an oldukça mutlu olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Yakında videosu gelecek. Keremcan 21.000'den mezuna kaldı. Yani çok daha iyi sonuçlar bekliyorduk ama Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesine girmeyi başardı. O da halinden çok memnun. Bugün aradığımda yemek yapıyordu. Başarı hikayesinde bakalım onu da soracağız nasıl yapıyormuş, yemek güzel yapıyor muymuş. Alanya'da sevgili Keremcan. Nisanil, hani bu arkadaşlarımızın hepsi mesela Nisanil'in kaç tane enstrüman çaldığını başarı hikayesinde göreceğiz. Çok gerçekten hani entelektüel düzeyde de kendisini çok geliştirmiş bir arkadaşımız. Derecesini görüyorsunuz. Kırıkkale Üniversitesi Tıp Fakültesine girmeyi başardı. Muhammed Emre Orak, sevgili arkadaşımız Emre Bingöl'de 3. sınava girişinde Ankara Hukuk kazanmayı başardı. Ve bana en çok bu soruyu soranlardan biriydi Emre. Hocam olur değil mi? Hocam her konuşmamızda bu soruyu tekrarlardı. OBP'sinden çok korkuyordu. Ama sonuçlarını gördüğünüzde OBP'sine rağmen Yaşadığı şanssızlıklara rağmen 80 OBP ile Ankara Hukuk kazanmayı başardı arkadaşımız. Bu arkadaşlarımızın başarı hikayelerini önümüzdeki hafta içerisinde ve bu hafta sonundan itibaren izleyeceksiniz. Burada size bu videoyu çekmemdeki asıl amacı da söylemeden geçmeyeyim. Sevgili arkadaşlar, bir şeyleri elde etmek için harcamanız gereken çabayı eğer ortaya koyduysanız içiniz rahat olsun arkadaşlar. Bu soruyu çok sık sormanıza gerek yok. Tabii ki insanız, hani duygularımız var. İster istemez insan bunu merak ediyor, hayal kuruyor. Bazen strese giriyor, fazla düşünüyor bunu. Ama inanın bana, kalan süreyi eğer iyi bir şekilde geçirirseniz, ki bunun şartı bundan önceki süreci çalışarak geçirmiş olmanızdır. Ben çok çok iyi yerlere gelebileceğinizi düşünüyorum. Burada temel hedefiniz her ne ise, ulaşmak istediğiniz bölüm ya da üniversite ya da fakülte hangisi ise alternatif tercihler mutlaka düşünün. Yani sonuç olarak biraz önce saydığımız arkadaşlarınız belki de buraları istemiyorlar. Ha, bugün sizinle paylaşmadığım ama ileride paylaşacağım pek çok arkadaşınız da var yine biyoloji7.com'dan görüştüğüm. Bu arkadaşlarınız da gittikleri yerlerde çok mutlular. Önemli olan da bu değil mi arkadaşlar? Biz ne için çalışıyoruz? Ben hep şunu söylüyorum. Siz elinizden geleni yapın. Mutlak surette mutlu olabileceğiniz bir bölüme, mutlu olabileceğiniz bir üniversiteye yerleşeceksiniz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Çalışırken lütfen artık hani acaba olacak mı? Acaba başarabilecek miyim sorusundan ziyade evet yapacağım. Bu sene bu iş olacak. Ben istediğimi alacağım. Hep bu dürtüyle hareket edin. Kalan 4 ayı çok sağlam geçirmeniz gerektiğini de lütfen unutmayın. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.